<clears throat> Şimdi merhaba arkadaşlar. Şimdi eyes oynuyoruz. İkinci defa, haydi bakalım. <clears throat> Başlayalım. Şimdi arkadaşlar şuradan hemen iki tane aldık. Buradan bir tane çıkar en. Buradan en fazla bir tane çıkar, evet, emindim. Şimdi koşalım. Şuraya girelim. Buralarda bir tane bulduk. Dört tane bulmamız gerekiyor. Bir tane bulduk ondan. Unutmayalım. Şuradan da çıkar inşallah. Yes. İki oldu. Testere çıktı bir de. Şunu alalım. Şurada kart çıkabilir. İki oldu. İki oldu. Nerede diye bakalım. Hmm, en alt katta herhalde. Veya en üst katta. Şurada bazenler oluyor. Buraya bakalım. Yok. Göz de yok. Şuradan göz alalım. Ee, hoppa. Bir tane şuradan aldık. İki taneydi değil mi? Evet, iki taneydi. İki taneydi kart. İki tane hala. Koş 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 koş. Nerede diyor, şuraya bakalım. Onu bekle, aşağı kata inme. Tam yukarı. Ananı. Nerede? Nerede?
Alttan alttan. Dedim ben sana alttan geliyor diye.
Şunu al da kaç.
Alttan geliyor diye.
Run! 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 Git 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 git. Şuraya bakalım. İki tane bulduk değil mi? Evet.
Tamam tamam. Ne?
Tamam, boş ver. Ya burada çıkıyordu normalde. Hiç çıkmadı ya.
İsmail
Şuradan testereyle açalım. Ha, şurada göz var. Göz var mı etraflarda? Yok. Testereyle şuraya açalım.
Şimdi nerede o? Benim katımda. Bakalım. En alt kata yolla. Çok güzel. Aa, şuraya bakma. Bakayım bakayım. Var mı? Yok. En alt kata yolla. Şuradan bir tane aldık. Ee, bir tane daha aldık. <clears throat> Son altı tane. İlk parttan bitireceğiz herhalde. Önceki videomda iki, ikinci partta ölmüştüm on beşte, on altıda pardon herhalde. Şuraya açalım. Buraya kaç tane var? Bir tane var, gerekli yok. Şimdi şuradan bir tane daha aldık arkadaşlar. Şuradan bir tane daha aldık. Hmm, alamadık. Heh. Tamam. dört dakika oldu. Nerede? Satayım. Lan burası çıkmaz yol. Kaç. Kaç. Nerede? Nerede? Ananı. Kaç. Hı. En üst kata. En üst kata. En üst kata. Kaç, tamam. İki tane bulacağız son. Yes. Son bir tane. Son bir tane. Bulduğum an hemen orta kata gideceğim. Buraya girdik. Burayı da açtık herhalde. Girmediğim yerlere girmeye çalışacağım. Burayı açtım mı? Açmadım. Yok. Abicim bir yürü git ya. Aha buldum. Tamam. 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 Nereye indi? En alt... Lütfen en alt kata in. Ananı ya. Bekleyeceğim ben burada. En alt kata in lütfen. Lütfen en alt kata in. Lütfen.
Yukarı çıkıyor.
Hay ananı ya.
Neredesin? Gel. Şuradan gözü alalım. Korkum yok lan. Gel buraya. O birinci parttan ilk videoyu bitirmek istiyorum. Döne döne aynı yere geldim ya. Altı inişi bulabilsem. Buldum. Nerede? Ya ananı!
Yakalandın mı?
Abicim lütfen git. Lütfen git. Yes, ikinci kata yolladı. Ve bitiriyor muyum? Bitirdim. İşte bu ilk parttan. Arkadaşlar bay bay.
Çocuğa. Çocuğa.